Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayara org programı kurmayı göstereceğim. Ve yeni çıkan bir ROX-q1 diye bir org programı var. Onu videomun altında sizlere linkini paylaşacağım arkadaşlar. Linkten indirdikten sonra RAR dosyası açtıktan sonra bu dosyalar çıkıyor arkadaşlar. İlk önce kuracağımız dosya bu. Evet, kuralım beraber. Videom uzun olmasın diye sizlere durduruyorum artık. Evet, RAR'dan çıkardıktan sonra böyle bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Buradan next diyoruz. Hiçbir şeye dokunmadan next diyoruz. Next diyoruz. Evet, kuruluyor. Evet, gördüğünüz gibi kuruldu. Close. Evet arkadaşlar, program bu. Programı açmadan tekrar sonra bu dosyayı kuruyoruz. Evet, bu sayfa çıkıyor. Bunu da kurmaya çalıştıktan sonra şurada çıkart yazıyor. Hiçbir şeye dokunmadan çıkart diyoruz. Daha önce ben kurduğum için ben tümüne evet diyorum. Böyle bir sayfa çıktı. Sizde çıkmayacak. Evet. Evet, o da kurulduktan sonra arkadaşlar şu dosyayı kuruyoruz. Intro X diye. Evet, ondan sonra bu dosya çıkıyor ve burada da çıkart diyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, programımız kuruldu, tamamlandı ve programımızı açalım. Evet arkadaşlar, program açıldıktan sonra şu sol üst köşede bir yer var. Oraya tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, bu kart yazan yere tıklıyoruz. Sonra buradan 1'e, sonra 2'ye tıklıyoruz. Buradan da exit diyoruz arkadaşlar. Programımız tamamen açıldı. Ritimler için arkadaşlar burada gördüğünüz gibi değişik değişik ritimler var. Evet, şöyle çalalım baştan. Buraya bak, gördüğünüz gibi şuradan start diyoruz. 3 diyelim. Evet arkadaşlar, burada halayım var mesela böyle. Evet, ritimler burada arkadaşlar. Sesler olarak şurada Sound Bank yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Artıya, eksiye ya da elektrosaz çıktı. Buradan sesi seçiyoruz. Evet. Bilgisayarınızda Home tuşu. Sesi açmak için bazıları klavyeye başladığı zaman ses gelmiyor der. Home tuşuna basıyoruz bilgisayarda. Benim bilgisayarda Home tuşu sağ üst köşede. Evet, gördüğünüz gibi yükselttim sesi. Evet arkadaşlar, seslerimiz böyle.
Evet arkadaşlar. Böyle işte sesler burada. Tek tek deneyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.